Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yakadan başlamalı yelek, hırkalarda, kol, beden ayrımlarında örebileceğiniz bir artırma örneği. Görüntüsü gayet güzel. Artırma kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Örgülerinizde siz de örebilirsiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum ve örgümü düz olarak örüyorum. Örgümüzü işaretlediğiniz yerlere, kol beden ayrımlarını işaretlediğiniz yere geldiğimizde bir tane şişime doluyorum arkadaşlar. İki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişime doluyorum ve diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka kısmında bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artırma yaptığımız yere geldiğimizde arkadaşlar tekrar şişimi doluyorum. Burada iki ilmeğimiz vardı. Artırma yaptığımız ilmeklerle birlikte orta kısımda 4 tane düz ilmeğimiz oluyor. Tekrar şişimi doluyorum ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Arka yüzünde de bu şekilde arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Yine bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada artırma yaptığım iki tane ilmeği de yine düz olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Ortadan iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve diğer ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi arkadaşlar ters olarak örüyorum arka yüzünde. Yine örgümün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada bir tane artırma yapmıştık. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığımız ilmeği ortadaki iki tane ilmeği örüyoruz. Yanına tekrar yine artırdığımız ilmeğimiz 4 tane oldu ortada. Tekrar şişimi doluyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi yine arka yüzünde ters olarak örüyorum. Yine örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Artırma yerine kadar yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine ortada iki ilmek bırakıyoruz arkadaşlar. Artırma kısımlarımız bu şekilde. Tekrar şişimi doluyorum. İki tane ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Yine örgümüzün sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Arka yüzünde yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük ve tamamladık. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Yine artırma yerine geldik arkadaşlar. Bir önceki sırada artırdığım ilmekleri buradaki iki ilmeğimizin yanında bırakıp tekrar şişimi doluyorum. Ortadan yine 4 ilmek olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp geldik arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzünde tekrar artırma yapıp buradan yine iki ortadaki ilmeğimizin bir bu kısmından bir de bu kısmından artırmalarımızı yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İstediğiniz genişliğe gelene kadar bu şekilde kol beden ayrım yerlerini örebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Sizler de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.